Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin başını birazcık ağrıtacağım. Çok hani rahatsız olduğum bir durum var. Ona bir açıklık getireyim ama daha öncesinden iki gündür bir abimize söz verdim. Ee, küçük kızı varmış, bizi düzenli olarak takip ediyormuş. Ona buradan bir selam göndereceğim. Adanur kardeşimize buradan çok selamlar olsun. İlgisi ve alakasından dolayı çok teşekkür ederim. Ee, selamımızı da yerine getirdiğim, getirdiğimize göre e, şimdi birazcık konuşabiliriz arkadaşlar. Benim yakındığım konu ne? Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani e, belli bir kitle var. Instagram'dan hani kuşların satışını yapıyorum. Genelde YouTube'dan da haber veriyorum. Alacaksanız Instagram'dan iletişime geçelim diye. Ee, sizlerden de çok teşekkür ederim. Neredeyse ilana koyduktan on on beş dakika sonra ne kadar kuş koyduysam hepsi satılıyor arkadaşlar ki en son geçen gün yirmi adet kuş satılığa koyduk. Ee, on dakika olmuştur veya olmamıştır, hepsi satıldı arkadaşlar. Ee, dün de dört adet kuş çıkarttık. Gene yarım saat olmadan hepsi satıldı. Ee, bu bazı arkadaşlar var ellerinde kuşları kalan satamayanlar işte. Ee, ben araştırdım, yazanların da hesaplarına baktım. YouTube hesapları falan da var, bunlara da baktım. Ee, ne diyorlar arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. Mesela ben piyasanın altından veriyorum. Eğer piyasayı cidden bilenler varsa fiyat vereyim mesela. Jumbo'ları ben iki yüzden veriyorum arkadaşlar ve verdiğim yavrular da şöyle oluyor. Göstereyim sizlere. Bakın burada mesela iki buçuk aylık bir jumbo var. En son gelen yorum artık beni çıldırttı yani. Normalde hiç böyle bir şey yapmayacaktım. Yıllardır zaten bu şekilde e, tacizler oluyordu işte. Niye ucuza veriyorsun, biz, bizim piyasamızı düşürüyorsun, cart curt falan filan. En son dün de işte e, üç dört kişi yazdı arkadaşlar. Yok ekmekle mi besliyorsun veya e, pirinçle mi besliyorsun da bu kadar ucuza veriyorsun falan filan dediler. E, ben de dedim hani benim gözümde bu e, kuşun değeri bu fiyatsa ben fazla vermeye içim el vermiyor arkadaşlar. Çünkü hani satmadan önce benim ilk düşüncem ben bu kuşa en fazla ne kadar para verebilirim ya da ne kadar verirsem içim acımaz. Hani benim vereceğim para bu kuşa iki yüz liraysa iki yüz liraya satıyorum arkadaşlar. Fazlasında gözüm yok ki Allah'a şükür kuşlar kendini döndürüyor. Ekonomik bir sıkıntım da yok Allah'a şükür. Hobi olarak yapıyoruz. Ekonomik olarak yapsak zaten üç yüz lira dört yüz lira sizin gibi fiyat çekeriz ama çekemedikleri tek nokta kendi kuşlarını ilana koyuyorlar. Yaklaşık bir ay e, sürüyor. Belki satıyorlar, belki satamıyorlar. Biz on dakika içerisinde ne kadar kuş varsa satıyoruz. Hatta sattığımız zaman da hikaye paylaşıyoruz. En son üç dört kişi, o söylediğim üç dört kişi de hikayeye şikayet etmişler Instagram'dan. Bize de bildiri geldi ama bir yaptırım yapamadılar. Yani e, sorun olmadı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, artık siz karar verin. Ekmekle mi besliyorum, aslan sütüyle mi besliyorum, siz karar verin. Şurayı bir açın. Burada en kötü bir buçuk iki milyarlık ilaç ve vitamin e, malzemeleri var. Çoğundan varlığının bile, e, varlığından bile haberiniz yoktur belki. Bunun içerisinde fonipodi tohum, fonipodi tohumu var arkadaşlar. E, koksidiyoz engelleyici. Onun haricinde e, işte çeşitli vitaminler mevcut. Gervit, Metolivin Forte, bağırsak düzenleyici var. Oradiges. E, kalsiyum için e, Kalsilix var. Tüy hastaları için Animal Oil var. Orada yağı var. Aynı şekilde mama selam var. Burada sağlık tohumumuz var. Bunlar hani Çok çok eminim ki bunun varlığından bile haberi olmayan kişiler, üreticiler daha doğrusu Instagram'dan bana yazıyor. Bu şekilde beni rahatsız ediyorlar. En son dedim ki hani kuş benim kuşum dedim. İstersem dedim üç yüz lira yazarım, istersem dedim elli lira yazarım dedim. Bu senin hani alakadar etmez. Sonuçta kuş piyasası sabit bir piyasa, piyasa değil arkadaşlar. Benim mesela şu kuşu iki yüz liraya sattığım yerde başka birinden yüz elliye bulursunuz. Başka birinden mesela o yazan arkadaştan en kötü üç yüz liraya alırsınız arkadaşlar. Hani benim piyasam bu. Allah'a şükür kendimi geçindirebiliyor muyum? Geçen, geçindirebiliyor muyum? Geçindiriyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Gayet de güzel kuş da satıyorum. Sizlere tekrardan teşekkür ederim. Elimde de kalmıyor. Bunların dediğim gibi çekemediği tek nokta ilana koyar koymaz bütün kuşları satıyorum arkadaşlar. Bunlar da onu yediremeyip işte ben sattığım zaman onlar pahalı fiyat yazdığı için arkadaşlar pahalı fiyatlar ellerinde kalıyor. Adam bakıyor ki üç yüz liraya baktığı kuş iki yüz liraya baktığından daha kötü. Hani iki yüz liralık kuş daha güzel gözüküyor. Ne yapıyor? Geliyor iki yüz liralık, iki yüz liralığı tercih ediyor. Bu sefer onun elinde kalıyor. Hani güya onun önünü kesiyormuşum gibi oluyor ama kuşun değerinden fazla fiyat vermek de benim içimden gelmiyor arkadaşlar. Çünkü hani bir yerde de hakka giriyorsunuz. Hani ben onu yapmıyorum. Sonuçta iki kanatlı bir hayvan yani bunlar, bunun için günaha girilmez arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kuşlar kendini çeviriyor. Sıkıntısız bir şekilde de gönderimlerini yapıyorum. Allah'a şükür de şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. Bu şekilde de devam edeceğim artık. Kim rahatsız oluyorsa olsun, istediği yere şikayet etsin, hiç önemli değil. Ee, zaten ettikleri yerlerden de elleri boş bir şekilde dönüyorlar. Benim piyasam belli. Ee, Sultanlarda da aynı şekilde mesela geçenlerde bir arkadaşımız istemişti Sivas'tan. Ee, benden Lutino istedi arkadaşlar. Şu hemen şöyle göstereyim. Lutino istedi böyle. Ne kadar dedi? Size fiyatını da söylüyorum. Yol ücreti gönderim dahil beş yüz lira dedim. Dedi ki abi dedi çok ucuza veriyorsun dedi. Sivas'ta şu grileri altı yüz liraya veriyorlar dedi. Hani ben de dedim ki benim piyasam bu. Hani her yerin piyasası zaten farklı oluyor. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Özellikle bizim e, Samsun ve Erbaa biraz ucuz. Tokat, Sivas çok çok pahalı bizim buraya göre. E, dediğim gibi bölge bölge fiyatlarda değişiklik oluyor ama benimki yani Türkiye standartlarının biraz daha e, altında veya ortalama bir fiyat diyebilirim. Ama bilmeyenler için de şöyle bir e, şey var. Jumbo'ya iki yüz liraya yazıyorum. Çok diyor. Ne kadarlık kuş istiyordun abi sen diyorum. E, maksimum yüz elli olacak diyor. yüz elliye alacağı kuşları gösteriyorum. Burada kırık çiçekler falan var veya çiçek cinsi var. Onları gösteriyorum. Bu sefer de beğenmiyor. Yani so-, iş şuraya geliyor. Sonuçta bu hobi işi. Hani kuş olsa da olur olmasa da olur. Senin zevkine bağlı. yüz elliye vereceğim kuşlar ayrı, iki yüze vereceğim kuşlar ayrı. Hani iki yüzün daha da altında verirsem bu sefer ben zarara giriyorum. Biraz önce gösterdiğim zaten ilaçları. Hani bunları kuşların paralarıyla karşılıyor, karşılıyorum arkadaşlar. Hani cebimden ekstra bir çıkarttığım para yok. Şöyle göstereyim. Bu gördüğünüz bütün sistemi kuşlardan kazandığım parayla yıllar içerisinde beni eskilerden takip edenler bilir. Kuşlardan kazandığım paralarla bu düzeni düz-, düzlük arkadaşlar. Kuşlarımızı aldık, takımlarımızı yaptık ve bunu görüp de geliştiğimizi gören kişiler çekemediği için belirli başlı yerlere şikayet etmeye başladı veya işte çok ucuza satıyorsun, bizim önümüzü kesiyorsun hesabı yaptılar. Ama şöyle yapanlar da var. Mesela benim Jumbo'yu Şu an piyasası söyleyeyim arkadaşlar, iki yüz elliye falan çok rahat bir şekilde satılıyor. Hatta zorlarsan üç yüze bile satılır. Hani diyor ki kardeşim diyor aklında olsun diyor, hani ucuza veriyorsun diyor. En kötü iki yüz elliye falan vermen lazım diyor. Hani bir, belki bilgin yoktur, piyasadan haberin yoktur diyor. Ben uyarmak amaçlı yazdım diyor. Hani böyle iyi niyetliler de var ama direkt yok sen ekmekle mi besliyorsun da ucuza veriyorsun, yok pirinç mi veriyorsun falan filan. Hani bayağı bir sinir ettiler yani ama durmak yok, bu şekilde üretmeye ve e, aynı fiyattan vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Kuş bizde bitmiyor. E, bugün e, bitmiyor derken de bitmiyor, azalıyor diyebilirim. Bunlar satıldı mesela, bu salma neredeyse komple gidecek. Yerine yeni kuşlar gelecek, onları satacağız. Dediğim gibi hani kuş azalmıyor arkadaşlar. Her zaman kuş bizde oluyor. Öyle söyleyebilirim. Vallahi biraz rahatladım açıkçası, ne söyleyebilir, söyleyebilirsem e, bayağı bir rahatladım. Ciddi anlamda çok sinirlendim, hatta hakaret etmemek için kendimi zor tuttum yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar, Instagram'dan özellikle. E, bayağı bir zorladılar bu ara. E, çok satışımız oldu. Neredeyse elliye yakın muhabbet kuşu sattık ve bunların hepsini toplasanız yarım saat sürmedi yani arkadaşlar. Yarım saat içinde hepsini sattık. İnsanlar e, bunu çekemiyor. Kendi kuşu üretiyor, elinde kalıyor. Neden kalıyor? Fazla fiyat çekiyor. Yani şu jumbo'ya iki yüz elli üç yüz liraya yazıyorlar. Benim gözümde o jumbo'nun iki yüz elli üç yüz liralık bir değeri yok. Hani iki yüz liralık bir değeri var. Zaten onu değerden satıyorum. üç yüz lira derseniz gelip buradan hani satabilirim. Bunları da mesela işte şovları üç yüzden veriyorum diye kızan bile var. Söylenen bile var. Diyor ki şovun piyasası beş yüzden başlıyor diyor. Ucuza veremezsin diyor. Hani ya kuş benim kuşum, hani sen ne karışabilirsin ki buna? İstersem gider hediye veririm. İstersem elli liraya veririm. İstersem yüz liraya veririm yani. Sonuçta ben üretiyorum ki e, kimsenin de dediğim gibi kuşuna ben fiyat da dahi vermiyorum arkadaşlar. Çünkü hani adam geliyor yüz elli liraya bu kuşu alınır mı diyor. E, içine siniyorsa al diyorum ya da veya e, sizin piyasa sabit aynı fiyattaysa alabilirsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bazen geliyor fiyat soruyor. iki yüz liram var, e, bu kuşu iki yüz lira isteniyor diyor. Hani alayım mı sence diyorlar. İçine sindiyse al diyorum. Hani ben kimsenin önünü de kapatmıyorum ki, bunun da şahitleri var. Her gün Instagram'da neredeyse yazışıyorum da zaten. E, durumlar böyle arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Yani dediğim gibi durmak yok, durmadan üretmeye ve e, isteyen kişilere göndermeye devam edeceğiz. Hala daha sattığımız halde yüklü miktarda sipariş aldık arkadaşlar. Yavrular çıktıkça onlara göndereceğim. Özellikle Jumbo ve e, Show ve bir de Japonesler artmaya başladı bu ara. Japonesler eskiden o kadar çok yoktu. E, iki takım, hatta üç takım arkadaşlar. E, ilk takımımız bu. İkinci takımımız Jumbo. Üçüncü takımımız da bunlar. E, kırık ve şov e, cinslerinden. Buradaki erkeğimiz kırık Jumbo'dur. Diğerleri Jumbo takımdır arkadaşlar. Kırık şov pardon bu. E, bunlardan çok sipariş alıyorum. Özellikle onların da yavrularını sizlere göstereceğim salmada. Japoneslerden de sipariş almaya başladık. Bunlar da hatta yuvadan düşer düşmez yeni sahiplerine gidecekler büyük ihtimalle. Görüşüyorduk en son iki üç kişiyle. Şöyle göstereyim sizlere.
Piyasa böyle yani, gördüğünüz ekmekle beslemiyoruz. Aslan sütüyle besliyoruz. Ee, dediğim gibi varlığından haberdar bile olmadığınız ürünler elimde mevcut. Fonipodi dediğin, dediğin gibi e, çoğu kişi bilmez, üretici bilmez hatta. Fonipodi koksidiyoz engelleyici, yani kuruma arkadaşlar, siyah dışkıyı önler. Hani bağışıklık sistemini birazcık o yönde güçlendirir yani, öyle söyleyeyim sizlere. Ee, bu arada olursa bu takımdan da çok isteyen var yavrularından ama ilk olarak İstanbul'dan geldi zaten bu takım bize. İstanbul'dan gönderen abimize e, ilk ağız yavruların hepsini tamamen göndereceğim. E, öyle bir anlaşmıştık yanlış hatırlamıyorsam. E, bunun yavrular ona gidecek ilk ağızda. Onun haricinde başka şu, özellikle şu takımın D F yavruları çok tutuyor. Bunlar beyaz ve sarı tek renk yavru veriyorlar. Bunlardan da gönderiyorum. Hani müşteri sabit olduğu zaman ve hani Allah'a şükür kimseyle de kötü olmadım. Olmamaya da çalışıyorum. Dediğim gibi bunlar iki kanatlı bir hayvan. Hiç kimseyle kötü olmaya gerek yok. Kimsenin aklına girmeye gerek yok. Ee, o yüzden hani verebildiğince uygun fiyata ve yalan konuşmadan olsa dahi, yani bir verdiğimiz zaman bir sıkıntı olsa dahi geri alma kaidesiyle e, veriyorum arkadaşlar ben kuşları. Şimdiye kadar o yüzden zaten bir sıkıntı yaşamadım. Neredeyse hatta kuş sattığım herkese dost oldum diyebilirim yani. Sürekli WhatsApp'tan da görüşüyorum kuş sattığım kişilerle. Ee, onlar da Allah'a şükür benden memnun olduklarını söylüyorlar. Ben de bu şekilde ilerlemeye çalışıyorum ve gayet de güzel gidiyor. İnşallah bu şekilde devam eder ve bozulmaz. Ee, yuva gezimizi yarın yaparız arkadaşlar. Normalde bu videoda yuva gezisi yapacaktım ama ciddi anlamda çok sinirlerim bozuldu. Özellikle bu son yazılan yazılardan sonra. İşte tekrardan söylüyorum, işte ekmek mi pirinçle mi besliyorsun, niye bu kadar ucuza veriyorsun, bizim piyasamıza batırıyorsun hesabı yaptılar. Ee, ben de hakaret etmeden normal güzel anlaşılır bir de dilde e, güzelce söyledim arkadaşlar ve konuyu kapattık. Daha da cevap vermedim zaten, o, o da kapattı konuyu. Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam en az dört kişi vardı yazan. E, bir iki tanesine çok ciddi sinirlendim. Onlara da buradan e, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Evet, başınızı ağrıttığım için tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. E, neşeli videolarla, yuva açılış videolarımızla bir sonraki videolarımızda sizlere devam edeceğiz. Destek amaçlı kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.